Selamlar, ben Cenk. Şu an Fonetik'tesiniz ve yeni çıkanları konuşuyoruz. Bütün yeni çıkanları konuşmuyorum. Sadece üzerine bir şeyler söyleyebileceklerimi seçiyorum ve onların üzerine konuşuyorum. Bütün yeni çıkanları görmek için Instagram'daki Fonetik sayfasına bakabilirsiniz. Linki açıklamalar kısmında. Sizin için bu perşembe nasıldı bilmiyorum ama ben bayağı şaşırdım. Biraz sanırım fazla önyargılıydım. Negatiftim yani bu perşembeye dair. Ancak beni şaşırtan işler oldu. Beni şaşırtan çalışmalar oldu. Onları da konuşacağız. Ama sizin favorilerinizi merak ediyorum. Belirtirseniz ben de bakarım ve derim ki hmm, şunlar beğenilmiş, bunlar beğenilmiş diyorum ve hemen başlıyoruz. Keişan'la Anıl Piyancı'nın on iki albümü. Öncelikle bu albümden kazanılacak bütün paranın Keişan'ın sağlık masraflarına gidecek olması çok enteresan. Çünkü bütün albümü taşımaktan fıtık olmuş. Yaklaşık on yıldır çalıştığım şakamla giriş yapmak istedim. Anıl Piyancı benim için çok enteresan bir durum. Çünkü bir müzisyen olarak genellikle müziğiyle değil ticari zekasıyla övülüyor. Ben de bu şekilde övenlerdenim ama bir süredir kafamda şey var. Yani müzikal olarak yeterli görülmeyen birisi nasıl müzik üzerinden ticari zekayla bir şekilde yolunu buluyor? Anlamıyorum açıkçası. Ki bu Ceg'le başlamış bir şey de değil. Ceg'in attığı o respect'le, lafla da başlamış bir şey değil. Önceden beri gelen bir şey. Ancak müzikal anlamda Anıl Piyancı bu albümde negatife giden, Batı yakasından beri geriye giden, böyle desek daha doğru herhalde. Performansının en kötü anında, böyle en dip noktasında ki bana kalırsa buradan daha aşağı gidemez. Bunun sebebini de albümü birkaç kere dinledim ve bulmaya çalıştım. Bulduğumu düşünüyorum. Özellikle Salla Başını parçasında bu durum çok ortaya çıkıyor. Bence kendi defolarını gösteren, herkesin şey olur ya, yani futbolda da böyledir bu. Herkesin iyi bir yönü vardır yaptığı şeyde ve kötü bir yönü vardır. Genelde bazı şeylerle bu kötü yönler saklanır, iyi yönler daha parlatılır falan. Ee, burada bu albüm boyunca Anıl Piyancı'nın böyle bir derdi yok. Özellikle işte bu Salla Başı'nda ortaya çıkıyor. Yapamadığı bir name var, name durumu var. Bir vokal tercihi var ve bu kötü yönlerini ortaya çıkaran ve bütün albüm boyunca bu şekilde devam ediyor. Albümde özellikle birkaç noktada vokali çok fazla ön planda. Olması gerektiğinden çok daha ön planda. Bu Anıl Piyancı'nın performansını olduğundan da kötü gösteriyor. Tercih ettiği vokaller de enteresan. İyi performansı da var ama kötü performansları o kadar ortaya çıkıyor ki teknik taraflardan dolayı da olabilir bu. Az önce söylediğim teknik taraflardan dolayı da olabilir. Özellikle o name konusunu bence Anıl Piyancı kesinlikle kaldırmalı. Kesinlikle bırakmalı. Ya da bunu yapabilen insanlara alan açmalı şarkılarında. Hani komple vokallerden, <laughs> yazımlardan bunu çıkarmalı, bunu düşünmeden e, daha biraz daha straight rap yazmaya gidebilir, buraya eğilebilir. Çünkü dediğim gibi yaptığı iyi şeyler de geride kalıyor. Kuşku parçasında iyi mesela. Paran Olmaz'da iyi. Ama albüm bittiği zaman bizim aklımızda iyi performansları ve iyi anları kalmıyor. Özellikle Keişan bunu çok iyi yapıyor mesela. Keişan'ın iyi bir flow'u var. Nispeten kendi yaptığı alt janrada iyi bir flow'u var. Ve bunu çok iyi kullanabiliyor ve kendini dinletiyor ve çok kötü değil yani, ya da biz çok kötü şeyler dinliyoruz ama hani şöyle olmuyor. Abi ya Keişan da aynı flow'u otuz altıncı kere falan kullanıyor. Aynı vokali otuz altıncı kez kullanıyor.
falan demiyoruz. Mesela Keişan bu tarz nameleri, nameli yerleri ototune'la çok güzel bir şekilde harmanlıyor ve kendi böyle trademark'ı gibi bir şey oldu. Bunu yapıyor ve bu şekilde şey yapmıyoruz yani. Kendi kusurlarını o kadar bize göstermiyor. Müziğinde onun da kusurları vardır. Var ya da. Ben ama dediğim gibi Anıl Piyancı ekseninden dolayı Keişan'ın kusurlarına odaklanamadım. Ve zaten genel olarak Keişan da bize o enerjik, bizi yukarı çeken flow'larla albümü dinlememizi sağladı. Sağlayan taraftı bana kalırsa. Albümle alakalı benim negatif olma sebebim sanırım Pare Pare isimli pop single'ıydı. Ki ya bana gerçekten iki binlerin ortasındaki böyle bir e, yeni gelen bir popçuyu dinliyormuşum hissiyatı vermişti ve çok utanmıştım onu dinlerken. Onun dışında büyük bir kötü an yok açıkçası. Ya şöyle kötü an yok. Bir şekilde Keişan toparlıyor bana kalırsa. Bu benim görüşüm tamamıyla. Bana Dik Dik Bakma şarkısında çok iyi bir Keişan performansı var. Hayır Yok'ta yine iyi bir Keişan performansı var ama bunların her birine şey koymuşum ya. Anıl Piyancı'nın vokali soru işareti, soru işareti, soru işareti. Paran Olmaz'da ve Kuşku'da dediğim gibi iyi Anıl Piyancı performansları görebiliyoruz ama bu günün sonunda, evet yine günün sonunda dedim. Günün sonunda Anıl Piyancı'ya dair iyi şekilde aklımızda bir şey kalmıyor. Bir sonraki işimiz Kapris Atak, daha doğrusu Atak ve İksir'in Dağlar şarkısı. Atak'ı dediğim gibi Kapris Atak olarak biliyor olabilirsiniz ki İksir'de İksir Gökdenizken beraber yaptıkları bir E P veya albüm olması gerekiyor. Çok hayal meyal hatırlıyorum bunu. Açıkçası internette de baktım ve bulamadım. Ee, belki hafızam bana oyun oynuyordur. Belki teklidir. Hatırlayamıyorum ama yüzde iki yüz olması gerekiyor. Ve şu an sadece bu kayıt sırasında bunu hatırladım ama sanırım E P'ydi, bilmiyorum. Çok hatırlamıyorum ki o zamanlarda o kadar E P albüm şeyi yoktu. Mixtape falan bile olabilir yani. Açıkçası geri dönen M C'lerde bir şey problemi oluyor. Yani ya kalemleri çok geride kalmış oluyor ya böyle gerçekten üçüncü kayıtlarını falan yayınlamış oluyorlar. Atak noktasında böyle bir problem yok. Bu beni sevindirtti. Yani dinleme <laughs> keyfim için. Hani böyle çok kötü bir şey dinlemedim yani. Vokal konusunda da kötü değildi. Bu da şaşırtıcı bir şey. Çünkü dediğim gibi Atak uzun süredir benim en azından görmediğim, e, bir isim. Yani ben onu Kapris Atak zamanından hatırlıyorum sadece. Şarkıyla alakalı şöyle bir problemim var. Çok uzun bir nakaratı var. Çok uzun hissettiriyor da diyebiliriz. Ee, ama uzun hissettirme sebebi flow tercihleri. Te- yani iki tarafın da tercih ettiği vokaller çok daha hızlı, çok daha yüksek vokaller. Flow'lar, özür dilerim. Çok daha hızlı ve yukarı çeken flow'lar. Ve nakarat bitmiyor gibi hissettim. Bitmedi. Bitmedi, bitmedi, bitmedi. İksir'in performansı çok iyiydi. İksir yeni bir e, trap, modern sound'a da geçiş yapabilmiş bir isim. Ama bir yandan kendi ev, evi de e, burası. Sanki orada biraz daha deplasmanda. Tam olarak söyleyeceğim şeyi şey yapamadım. Ev sahibi. Evet, ev sahibi olduğu alt janra burası. Daha Sert vokaller, daha hızlı vokaller, daha böyle biraz daha bıçak gibi keskin. Ee, örnek verirsek benim İksir'e dair böyle çok spesifik kafamda yer etmiş şey Günah da İşler, Şükreden Eller. Orada İksir'den ya da İksir Gökdeniz'den sound olarak beklediğimi en çok aldığım işte o. Biraz daha o sert vokali, sert flow'u görmek İksir'den beni çok mutlu etti. Geçer işlerden bir tanesi Dağlar şarkısı. Bir sonraki işimiz de Dwight'ın Standart E P'si. Dwight'ı Murder zamanlarından Murder, Murder'la, Murder ya da Murder değil kesinlikle Murder da Murder Dwight olarak eski Ankara dinleyicileri hatırlıyor olabilir. Ben de kendisini oradan hatırlıyorum. Daha böyle iki bin yedi iki bin sekiz zamanları. Kendisinin o da geri dönen M C'lerden bir tanesi, öyle söyleyebilirim. Bir E P yayınladı. Bu E P'de Otel Ruanda benim en sevdiğim parça oldu. Önceden bunu söyleyeyim en baştan. Ama E P'de çok net bir kompozisyon demem gerekiyor burada. Kompozisyon problemi var. O kompozisyon problemi de şu. Hiçbir şey ilerlemiyor. Yani hiçbir şey bir yere varmıyor. Hiçbir şey değişmiyor. Standart bir şey dinliyormuşum gibi oldum. E P'nin ismiyle ufak bir şaka yapılmış olabilir. Bilmiyorum. Her şeyde, bu sinema filmlerinde de öyle, müzikte de öyle, bir kitapta da öyle. Her şeyde, her e, sanat eserinde bir climax oluyor. Yani bir tırmanış, bir tepe noktası, bir zirve anı ve ardından bir düşüş. Yani olduğumuz yere geri dönmek de diyebiliriz buna. Bu şarkılar içerisinde de oluyor, tracklistler içerisinde de oluyor. Yani tracklist omurgası falan filan da ya da bir müzikal bütünlük bunlarla yaratılan bir şey. E P'de böyle bir problem var. Haset'in ikinci verse'ünde, Haset şarkısının ikinci verse'ünde bunu görüyoruz ama onun dışında çok E P'ye yayıldığını söyleyemem. Otel Ruanda benim kalem olarak ve flow olarak en beğendiğim işti ama net bir vokal problemi var Dwight'ta. Bunu negatif olarak almam gerekiyor. Yani söylemem gerekiyor. Ancak yine de E P, E P'den iki şarkı <laughs> almam. Haset'i de aldım. Hotel Ruanda'yı da aldım. Ve bu ikisini alarak aslında geçer diyemeyiz. Direkt böyle kafadan geçer diyemeyiz ama okey, idare edebiliriz. En azından bunun bir geri dönüş E P'si olduğunu varsayarsak idare edebiliriz herhalde bununla diye düşüneceğim bir E P klasmanına geldi. Ama umarım bir yere bağlanıyordur. Yani bir E P ve sonra abi ben yok oldum şeklinde bir ilerleyiş olmaz Dwight adına diyorum ve bir sonraki işimize geçiyorum. O da Eva ile Baneva'nın Dalavere şarkısı. Genelde böyle rapçileri Instagram'dan falan takip etmediğim için bir teaser şeyim yok. Böyle teaser bilgim yok. Ve bu yüzden ne çıkacağı konusunda çok şüpheliydim şarkıya bas, basarken, başlarken. İyi bir reggaeton şarkısı dinledim ve aslında bir noktada biraz da trap sentezi diyebiliriz. Ama şey beni çok mutlu etti. Mainstream işlerde böyle inanılmaz bir agresiflik var ya. Yani hem mental bir agresiflik var hem de yapı anlamında bir agresiflik var. Bundan uzak olması beni çok sevindirdi. Türkçesini bilmiyorum ama pacing konusunda da, yani şarkıda ne Baneva'nın verse'ünün bir acelesi var. Tercih edilen flow da böyle değil. Ne Eva'nın bir acelesi var. E böyle olunca güzel bir baştan sona güzel bir iş dinledim. Bu tabii ki benim yedi yirmi dört dinleyeceğim bir iş değil. Seneye bu zamanlarda bu şarkıyı dinler miyim diye düşündüm. Büyük ihtimal dinlemem.
Ama Baneva'nın da biraz müzikal olarak dengesini bulduğunu düşünüyorum. Eva'nın da Leş'ten beri sürdürdüğü bir ilerleyiş var. Bunu aynı şekilde devam ettirdiğini düşünüyorum. Sadece drill diye arada çok kötü bir işi vardı. Onu galiba kendisi de öyle yapıyor. Ben en azından böyle yapmaya çok özen gösteriyorum. Yokmuş gibi davranıyoruz ona. Bu şarkı hiç yokmuş gibi düşünüyorum. Yani bu bende şöyle bir şey yarattı. Sanırım ben çok dinlediğim için de olabilir. Eva'yı ne zaman duysam kafam içinde Leş diye bir ses yankılanıyor. Eva'nın çok iyi bir işi. Din-, dinlemeniz gerekiyor bence. Eva'dan da böyle bir şey dinlemek kesinlikle istiyorum tekrar. En azından bir konserine falan gidersem iki reze-, rezalet çıkarır, bağırırım. Ancak bu bence güzel bir örnek. Bu hafta bunu buraya almamın sebebi de başta söylediğim şeydi. Acelesi olmaması şarkının beni çok yakaladı. Çünkü çok uzun süredir böyle her şey koşturuyor gibi hissediyorum. Böyle şeye hitap ediyor. on dört on beş yaşında inanılmaz kısa süresi, kısa dikkat süresi olan çocuklara hitap ediyormuş gibi hissediyorum birçok şey. Bu beni yoruyor. Ya peş peşe yeni müzikler dinlediğiniz zaman özellikle bu çok ortaya çıkıyor. Bu şarkıda böyle bir şey yok. Çok sakin değil ama verdiği hissiyat anlamında iyiyiz abi. Relaxız, chill'iz, her şeyi hallettik ve tatilimizi yapıyoruz, hayatımızı yaşıyoruz şarkısı. Bana verdiği his en azından bu ki Baneva'nın da verse'ünü tekrar söylemem gerekiyor. Verse'ünü ve flow tercihlerini çok beğendim. Ee, bu, şu bir yetenek göstergesi, çok ayrı bir şekilde başladı parça ve çok ayrı bir şekilde çıktı. Teknik anlamda bu çok iyi bir göster-, yani çok iyi bir yetenek gösterisi. Çok hoşuma gitti benim kendi adıma. Diyorum ve haftanın en çok beğendiğim işine geçiyorum. En son dinlediğim şarkıydı. Fredd'in Beton Bu Yastıklar şarkısı. Çok iyi bir beat'i var. Beat yüzünden iki üç kere dinledim şarkıyı. Çünkü katmanlarını anlamak istedim. Bo-, çok başarılı buldum. Kendi değişimiyle ki bunu mesela, e, Ağaç Kaka'nın dokuz yüz seksen dokuz Cengaver remixinde de görmüştüm. Çok fazla element birbiriyle inanılmaz uyumlu bir şekilde devam ediyordu. Outro'da bambaşka bir şeyler yükseliyordu. Ve bu bütünlük ve aynı zamanda ilerleyiş, yapı beni çok tavlamıştı. Aynı şekilde burada da, e, aynı şeyi görebiliyorum beat konusunda. Beat'te E B var yanlış görmediysem katkıda bulunanlar kısmında. Örneğin nakarat kısmında bir distortion geliyor. Distortion'lı riffler geliyor arka planda. O başka bir katman yaratıyor. Baştaki davullar başka, ikinci verse'teki davullar başka bir ruh hali yaratıyor. Fredd buna çok iyi uyum sağlamış. Bu anlamda prodüksiyon kısmında benim çok uzun bir süredir dinlediğim, yani üç dört hafta diyebilirim herhalde gerçekçi olursak. üç dört haftadır di-, dinlediğim net en iyi iş prodüksiyon noktasında. Fredd de kendi standartını korumuş ve kendi karikatürü olmayan bir şey yaptığı için ayrıca saygımı kazandı. Ki bu yapı Fredd'le beraber de devam ediyor. Örneğin bridge sonrası, yani nakarattan sonra ufak bir bridge geliyor. O bridge'den sonra ikinci verse yeni bir flow'a geçiyor ve şarkıyla beraber, prodüksiyonla beraber sertleşen bir vokali var, sertleşen bir söylemi var. Bu konuda bence bayağı iyi bir M C'lik dersi var burada. Gerçekten çok takdir ettim teknik tarafta.
Yazım konusunda da kendisinin soyut anlatısı devam ediyor. Çok uzun bir süredir Fredd'in böyle alameti farikası bu oldu gibi. En azından benim dikkat edebildiğim kadarıyla daha soyut, daha üzerine düşünmen gereken, birden fazla anlamı olabilecek. E, nereden baktığına göre değişir. Belki kendisi çok düz bir adamdır bu arada. Çat diye yazıyordur belki. Ama en azından ben o soyut anlamları görüyorum. Benim gördüğüm taraf bu. Daha beni başka şeyler üzerine düşünmeye itiyor. Bu da iyi bir başarı. Bunu M C'lik noktasında değil de bir şairlik noktasında değerlendirebiliriz belki. O şekilde değerlendirebiliriz. Ve o şekilde değerlendirirsek benim üzerine atıp tutmam çok büyük ayıp olur. Çünkü bir edebiyat geçmişim yok. Ancak bu soyutluk benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü bir Fredd şarkısı dinleyeceğim zaman kimle olursa olsun, işte düet olsun vesaire olsun, whatever, her neyse, her ne olursa olsun, biraz zaman ayırıyorum. Bu şarkı da o yüzden en son dinlediğim şarkılardan bir tanesiydi bu arada. Çok fazla zaman ayırdım. Sağlıklı bir kafayla dinlemek için. Ama galiba prodüksiyon bir tık benim adıma öne geçti. Çok fazla prodüksiyona zaman ayırdım. Çünkü beni prodüksiyon anlamında, yapı anlamında çok etkiledi. Ancak net olarak haftanın bence en iyi şarkısıydı. Beklemediğim bir işti. Daha ambient bir şeyler bekliyordum galiba. Bu tasarımla da, kapak tasarımıyla da alakalı olabilir. Ancak günün sonunda, ve yine günün sonunda dedim, günün sonunda en fazla keyif aldığım, müzikal anlamda beni en çok doyuran iş Fredd'in Beton Bu Yastıklar şarkısı oldu. Sevgili gönül dostları, benden bu haftalık bu kadar. Kendinize cici bakıyorsunuz. Ellerinizi bol sabunlu suyla yıkamayı unutmayın. Kolonya kullanın. Siz yani kendinize dikkat edin. Kapanışları hiç, vedaları hiç beceremiyorum falan. Hemen romantik çocukluk yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.